Selam sevgili dostlar, arkadaşlarım. Bugün bambaşka bir videoyla karşınıza gelmek istedim. Otururken canım sıkıldı. Bilirsiniz eski hikayelerden, babaannelerden, anneannelerden bize çok değişik hikayeler anlatılırdı. Tom da beni şu anda dinliyor. Onlardan bir parça sizden paylaşmak istedim. Allah rahmet eylesin anneannelerimize, ölenlere, babaannelerimize. Kalanların da ellerinden öperiz. Bilirsiniz çocukluğumuzda fazla televizyon, internet, telefonlar yoktu. Benim zamanımda yoktu. Vardı, çok nadir. Çok iyi hatırlıyorum. 9-10 yaşlarındayım. Bir gün anneannem bana dedi ki, hadi kalk dedi, seninle dere boyuna gideceğiz. Orada ağaç, böyle ormanlık bir yer var, ağaçlar. Bilir misiniz bilmem ama böyle dağ elmaları, armutları olur. Onlar toplarlar, kışın samanın içine koyarlardı. Çok iyi hatırlıyorum. Kışın çıkarır yerlerdi. Çok da güzel oluyordu. Elimden tuttu, dere boyuna yürüyoruz. Oradan buradan konuşurken, anneanne dedim, eskilerden bana biraz anlatsana. Dedemden veyahut da anneannenden, babaannenden bir şeyler anlatsana dedim. O da dedi ki, ne olacak dedi kızım. Biz otururuz akşamlar otururduk dedi. Dedeleriniz, nineleriniz bize masal anlatırlardı. Bizim işimiz de oydu. Sobayı yakardık, üstüne bir bardak çay koyardık, otururduk. Gaz lambası yanardı. Masallar anlatılırdı. Çok da zevkli olurdu da dedi. Anneanneme dedim ki, anneanne bir tane de bana anlatır mısın? Anlatırım dedi. Çok da sevindi. Demek ki onun da anlatısı varmış. Tabii eskileri yad edince. Çok biraz duygulandım tabii ki anneanneme. Peki dedim anneanne hadi bana anlat gidesiye kadar. Çünkü ben de yürümekte biraz zorlanıyorum o köyde. Biz şehirde yaşıyorduk. Anneannem köyde. Yazın giderdik böyle güze doğru. İşte güzün bu tür işte zepsemizi, meyvemizi, tahılımızı, ne varsa unumuzu, bulgurumuzu yapardık. Çok annemgiller falan yaparlardı. Anneannem dedi ki sana yetik kızın masalını anlatacağım, hikayesini anlatacağım. Nasıl anneanne yetik kız dedim. Senin yaşlarından dedi. Benim yaşlarımda mı anneanne dedim. Yok.
Ben yanlış söyledim. Senin yaşlarında değil. 14-15 yaşlarında çok güzel bir kızmış. E anneanne, anlatır mısın dedim. Yeti kızın ismi Fatima. Fatima çok güzel bir kızmış dedi. Benim de annem bana anlattı dedi. Tabii ki bu olmuş bir olaylardan olmuş. Yani gerçek olay, gerçek olan bir hikaye. Fatma'nın ailesi çok zengin. Çok çok zengin bir aileymiş. Tabii eskilerden zengin fakir belli olurmuş. Onların da bir tane çobanı varmış. 20 yaşlarında. Çobanla Fatma birbirine aşık. Birbirini seviyorlarmış. Tabii ki aile bilmiyor bunu. Eskilerden aileleri yani ailesine denk birine verirlerdi. Çobana değil veyahut da başka birine değil. Herkes kendi denginle evlenirmiş. Tabii ki bunda aileye söyleyemiyorlar. Fatma'nın da ailesine denk bir amca, yani amca dedim 45-50 yaşlarında birinin eşi vefat ediyor. O da zengin. Dört tane çocuğu. Ailesi karar veriyor. Biz Fatma'yı şu komşuyla evlendireceğiz diye. Fatma da çobana aşık. Çoban Fatma'ya aşık. Tabii anneannem hem anlatıyor, hep bana dönüp bakıyor. Yürüyebiliyor mu diye. Gayet o kadar kendimi kaptırmış ki baba anneanneme. Anneanne sonra, anneanne sonra diye söylüyormuşum. O da dedi ki ertesi gün tabii ki komşularının 2 ay önce ailesi vefat ediyor. Onlardan birbirlerine haberli gelip Fatma'yı isteyecekler. Fatma bunu duyuyor ve ahuzar. Bir gün malların yanına giderken koyunların çobana söylüyor. Diyor ki beni şu karşı komşuma verecekler. Ben sensiz yaşayamam. Ne olursun kaçır beni. Tabii ki çoban da diyor ki ben seni kaçırırsam ikimizi de öldürürler. Ben kendimden vazgeçtim ama sana kıyamam. Fatma geri dönüyor. Boynu bükük. Tabii ki bir şey yapamıyor. Çoban korkuyor Fatma'ya bir şey yaparlar diye. Ondan sonra ertesi gün Fatma'yı istemeye geliyorlar. Fatma çok üzgün. Dört tane yetimin üstüne gidecek. Aşkı var bir tarafta. Töre var bir tarafta. Töreye karşı gelemez.
Sabahtan sabah sabah ezenleriyle Fatma kalkıyor, bir tane uçurumun kenarına gidiyor. Tabii ailesinden habersiz, çobandan habersiz. Gidiyor oraya, diyor ki Allah'a dua ediyormuş. Rabbim beni sevdiğimden ayıracağına öldür beni. Aşk bu ya. Fatma uçurumun başında dururken annesi kalkıyor, bakıyor ki sabah namazlarına kalkıyor, bakıyor ki Fatma yok. Eşine haber salıyor. Kalk bey, Fatma yok. Fatma kaçtı. Annesi biraz seziyormuş zaten Fatma ile çobanın arasındaki aşkı ve o biraz da zorluyormuş karşı komşuya Fatma'yı vermeyi. Yarın duyurursa tabii ki biz adımız lekelenir, olmaz, böyle bir şey olamaz diye. Fatma orada kendini boşluğa salıyor. Dua ediyor Rabbine, kendini boşluğa salıyor. O arada da aşağıda giden bir komşu Fatma'nın kendini boşluğa attığını görüyor ve koşarak feryat figan içinde ailesine haber vermeye gidiyor. Fatma kendi uçurumda attı ama yerine baktım Fatma yok. Ailesi koşuyor geliyor, Fatma yok. Arıyorlar, tarıyorlar. Hiçbir yerde Fatma yok. Fatma'yı bulamıyorlar. O günden beri o uçurumun adı Yetik Fatma. Yani Yetik'in uçurumu oluyor. Ondan sonra bulamıyorlar. Çoban da geliyor arkasında. Tabii çoban da arıyor bir tarafta Fatma'yı. Feryat figan içinde. Anneannemin dediğine göre Fatma ayda bir cuma günleri sabah 5'te o uçurumun kenarında birileri görürmüş. Yani Fatma'nın aşağı düştüğünü ama hiç kimsenin nereye düştüğünü görmemesi, Fatma'nın olmaması. Fatma'nın ne bir mezarı var, Fatma'nın nereye düştüğü belli değil, hiçbir ize rastlanmamış. Ondan sonra uçurumun ismini Yitik Fatma uçurumun ismi. Çoban hep orada kalırmış. İşi bırakmış, gücü bırakmış. Her sabah akşam orada Fatma'yı aramış. Ama maalesef Fatma yok. Yıllarca böyle devam etmiş. Hatta anneannem diyor ki bir tanesi demiş ki sabahtan ben oradan geçerken Fatma'nın aşağı bembeyazlar içinde düştüğünü gördüm ama nereye düştüğünü görmedim. Demek ki Rabbim o anda Fatma'nın o ahı figanına, o acısına Artık nasıl oldu, nasıl bitti? Tabii ki kimse bunun sonunu bilmiyor. Sonun ne olduğunu bilmiyor. Ama Fatma'nın orada her ay göründüğünü, orada birinin kendini uçurumda attığını, bembeyazlar içinde kaybolduğunu söylerler. Çok merak etmiştim. Aylarca benim aklımda çıkmamıştı. Acaba gerçek mi diye, böyle şeyler olur mu diye. Evet dostlar, böyle şeyler olurmuş. Böyle böyle hikayeleri çok anlatırdı anneannem bana. Bugün de benim aklıma geldi. Daha güzel hikayeler var. Eğer dinlerseniz, izlerseniz emin olun arada bir böyle hikayelerle sizlerle olacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın ve dostça kalın arkadaşlar. İyi akşamlar.